Sen böyle dingin, sakin gözüküyorsun.
Hı hı.
Ee, boğa burcusun.
Boğa burcuyum biliyorsun.
Ben de boğa burcuyum.
<laughs> Sen de boğasın.
Boğa boğayı anlar.
Evet, ben seni neden bu kadar seviyorum bilmiyorum.
Ya <laughs> ben de aynı- gerçekten aynı şekilde yani.
Evet. <laughs>
Boğa burcusun, çok duygu insanısın.
Evet, doğru.
Peki bunun dışında bilmediğimiz o dinginlik, sakinliğin dışında Nefise Karatay'da e, ne gibi özellikler var? E, bilmediğimiz.
Bilmediğiniz. Hmm, yani ben de çok kurallıyım, çok düzenliyim. E, hayatım tamamen bir düzen çerçevesinde. Sabah kalkacağım, ne yiyeceğim, ne yapacağım. Ben mesela haftada üç gün ciddi spor yapıyorum.
Hı hı.
Mutlaka ne olursa olsun o sporum yapılır belli saatte. Ee, onun dışında yediğim içtiğim de saatim bellidir. Ee, hakikaten çok düzenli bir hayatım var, çok kurallı.
Hı hı.
Bir de belki çocuğum olduğu için de böyle. Çünkü çocuk yetiştirmek de çok zor bir şey. Ee, Maya da sabah çok erken kalkıyor, onun da belli düzeni var. Başak Burcu. Bu arada ben Başak Burcu'yla mükemmel anlaşıyorum.
Sen sanki Maya'nın doğumunu böyle özellikle bir burç olsun diye mi ayarladın? Öyle bir şey mi var?
Ya ayarlam.
Yanlış mı hatırlıyorum? <laughs> Bu nasıl bir şey?
<laughs> Şöyle, şöyle ben Başak'la tabii çok an- ayakları bir kere sağlam yere basmalı bir insanın.
<laughs>
Sorumluluk sahibi olmalı ve düzenli olmalı diye düşündüğüm için. Benim kocam Başak Burcu. En yakın kız arkadaşım Başak Burcu.
Tamam. Evet.
Ee, ve e, sevgili hesaplamadım ama Arzu Kaprol'le böyle konuştuğumuzda, sevgili Arzu'ya da buradan selam olsun.
Hesapladın mı? Hı hı.
Onda iki tane ikizleri vardır. Onlar da Başak. Nasıl oldu falan filan dediğimde dedi ki ya işte dedi Nefiseciğim tam Ağustos ayı doğunca dedi Başak oluyor çocuklar dedi. Ondan sonra biliyorum böyle ama hani çok da buna denk gelsin diye tabii ki hani özel bir çaba sarf etmedim. Böyle Merkür'e falan filan bakmıyorum. Öyle arkadaşlarım da var.
Ama evet, önemli, ben de bakıyorum bu arada gerçekten. Boğa çok etkileniyor. Biz tutulmalarda etkileniyor.
Evet. Tut, aynen öyle.
Bakıyorum artık.
Ama e, Başak şöyle ki bak bir gün önce de olsaydı Aslan olacaktı. Tam yirmi üç Ağustos'ta doğdu Maya, Başak oldu bir günle. Ama deadline'ında doğdu yani son e, gününde.
İnanılmaz.
İşte hamilelik iki yüz kırk gün, tam kırk hafta hamilelik.
Aha.
Yani ben böyle e, hesaplamaya girdiğim zaman o şablonu açtığımda e, şeyde internette işte ilk kırk gün iki yüz sekseninci gün tam yirmi üç Ağustos doğum tarihi veriyordu. Benim de erken doğum riskim vardı. Tam tersi, ben böyle aslan oluyor, e, tam gününde doğarsa Başak oluyor.
Hı hı. Erken olursa aslan oluyor. Tam gününde olursa başak oluyor.
Ve ben böyle on ikiden itibaren iki kırk üçte doğdum Maya. iki saat kırk üç dakikayla Başak oldu. <laughs>
İnanılmaz.
Ve ben çok istedim Başak olsun. Çünkü o da düzenli, işte tertipli, böyle hani beni zorlamaz diye düşündüm. Çünkü çocuğu yola getirmek ve bir disipline oturtmak çok zor bir şey açıkçası.
Hı hı.
Baştan böyle bir hani avantajlı başlayalım istedim. Bir de Yusuf'tan dolayı da tabii hani biliyorum nasıl olabileceğini.
Hı hı.
İşte biraz takıntılı falan derler ama beni rahatsız etmiyor. Ben de çok toprak grubuyum ve ben de çok sabitim.
Evet, boğa da taktımı sakar. Evet.
Biz de sabitizdir biliyorsun. Değişiklikleri sever misin Fundacığım? Hiç sevmem. <laughs> Değişkenlikleri, biz hep sabitizdir. Ondan hiç gerek.
Hiç gerek yok. <laughs> Evet, istikrar sağ ol.
<laughs> Ben konuşuyorum. Evet, istikrar çok önemli. Ee, o yüzden ben e, ondan dolayı dedim ki ne yapacağım edeceğim. Arkadaşlarıma diyordum ki işte ben normal doğuracağım. Bu pazar günü doğuracağım diyordum.
Evet.
Bir arkadaşım var, Nazlı, Nefise delirmiş diyordu. Pazar günü doğuma günü almış, normal doğuma. Hakikaten öyle. Odayı tutturdum Yusuf'a. Ondan sonra işte hediyelikler falan. Yazın yazın yirmi üç Ağustos yazın. Ben yirmi üçüne doğuracağım falan diyorum böyle. Hakikaten de yirmi iki Ağustos gecesi sancılarım tuttu. Ve yirmi üç Ağustos sabaha karşı Maya doğdu. Yükseleni yengeç oldu. Oradan da bir dengeliyoruz böyle.
Çok güzel.
İyi bir karışım oldu.
Çok güzel bir karışım olmuş.
Evet, evet.
Maya zaten o kadar güzel bir e, çocuk doğurmuşsun ki Nefise, yani sana çok benziyor ve ne kadar o duruşu böyle asil, naif mesela, o gerçekten o başak olacakmış yani, aslan değil yani.
Ay çok teşekkür ederim. Bahtı güzel olsun. Evet. <laughs> Değil mi?
Değil. Yani tam bir biblo zaten, biblo diye koyuyorsun ya ona hep.
Aynen öyle. Bir, bir biblo, babam bana biblo derdi. Biblom derdi. Oradan benim dilime pelesenk olmuş biblom. Çok güzel severdi babacığım böyle. Ondan sonra e, ben de oradan ona hep biblom diyorum. Hakikaten de biblo gibi böyle.
Tam gerçek bir bebekliğinden bu yana giderek de daha güzelleşiyor, aynı senin gibi.
Evet. Evet. Çok da akıllı, çok da e, vicdanlı ve çok böyle özgüvenli bir çocuk. Onu da çok seviyorum.
Çok güzel.
Çünkü ben daha çekingendim onun yaşlarını düşündüğüm zaman ve öyle bir çocuğum olacak zannediyordum. Yani benim gibi olur mu acaba, çok çekingen olur mu böyle falan diyordum. Tam tersi inanılmaz özgüvenli, istediği her şeyi çok net söyleyen, e, çok kararlı.
Hı hı.
Böyle bir çocuk oldu Maya.
Güzel. Maya'dan sonra hayatında neler değişti?
Önceliklerimiz değişti aslında. Ee, daha bir aile olmanın getirdiği farklı öncelikler var. Ee, yoksa böyle sevgili gibisin evliyken yani. Hani nereye istersen oraya gidiyorsun.
Hı hı.
Eve gelsen olur, gelmesen olur. Başka bir yerde kalsan olur. Hani kocanla olduktan sonra hiç önemli değil ama çocuk olunca öyle değil. Çünkü ertesi günü okul var. Gitmesi gereken yerler var. Hafta sonları aktiviteleri var. Çok zor <laughs> bunda. Çünkü çocuk şöyle sekiz yaşına kadar, on yaşına kadar çocuğa verebildiğin kadar her şeyi veriyorsun.
Bitmiyor değil mi?
İşte hobiler anlamında.
Hı hı.
Gösterebildiğiniz kadar her hobiyi gösterin ama on yaşından sonra artık kendi karar verecek. Siz on yaşına kadar ona seçenek sunabildiğiniz kadar sunun. Sonrasında o karar verecek. Çünkü zorlayamıyorsun çocuğu.
Hı hı.
Biz de o yüzden böyle her hafta sonu bir aktivite, babası bir yer yandan, ben bir yandan, o bir patene götürüyor. Ben işte jimnastiğe götürüyorum. Yüzme, bu arada Maya lisanslı yüzücü oldu.
Süper. Tam bir deniz kızı bu arada, doğduğundan beri teknede, evet.
Ee, zaten deniz kızı, zaten denize de büyüdü. yirmi yaş, yirmi günlüktü götürdüm yani tekneye, çok küçüktü. Ayaklarını sokmuştum suya. Ee, o yüzden o çok erken öğrendi yüzmeyi. Ee, sonrasında da işte şimdi biraz böyle zorlanıyoruz. Biraz sıkıntıya çok gelemiyor. Çünkü yüzme gerçekten çok zor bir spor, çok bireysel bir spor.
Çok zor.
Bir de böyle sıkılıyor, hep aynı şeyi yapıyoruz diyor. Kaç tur daha yüzeceğim diyor falan. Ama e, şahane bir okula gidiyor. Okuldan çok memnunum. Öğretmenlerinden çok memnunum. E, ve Maya çok böyle bağ kuruyor öğretmenleriyle.
Hı hı.
E, şeyi çok, e, iletişimi çok güçlü bir çocuk çünkü. E, ve e, işte lisanslı yüzücü yarışları var şimdi. Biz sürekli yarış takibindeyiz falan.
Aa, harika.
Ondan sonra evet, e, o yüzden böyle bir önceliklerin neler değişti derken önce onu düşünmeye başlıyorsun. Yani kendinden önce hakikaten Maya'yı düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Yusuf için de öyle, aynı şey geçerli.
Hı hı.
Ee, o açıdan müthiş bir kişisel gelişim bence bir çocuk sahibi olmak.
Peki nasıl bir anne kız ilişkiniz var?
Ee, anne gibi anne olmak istiyorum. Böyle arkadaşı gibi de olmayayım. Çünkü ben annesiyim yani.
Hı hı.
O her zaman bir şey olsun istiyorum. Ama e, karşılıklı iletişime dayalı. Ben onunla çok konuştum.
Hı hı.
Bebekliğinden, karnımdayken bile konuşuyordum. Çünkü o benim sesimi duyuyor diye düşünüyordum. Yusuf'a diyordum ki hatta sen de konuş falan. O da böyle suratıma <laughs> bakıyordu. <laughs> Konuş biraz gel dinliyor bizi falan diyor. Ama öyle bence duyuyor. Canlı yani sonuçta. Ondan sonra şey ve doğduğu andan itibaren de çok konuştum ve erken konuştum. Maya iki yaşındaydı.
Hı hı.
Tuvaletinde iki yaşında söyledi. Gece gündüz altını açtım falan.
Hı hı.
Çok erken başladı. Ee, ondan ifade gücü de çok güçlü oldu. Kendini ifade ediş şekli de böyle acayip cümleler kuruyor falan. Yani hani karşılığını al yetişkin gibi konuşuyor. Tamamen kopya yani birebir.
Hı hı.
İsmini de Maya koydum çünkü o dönem çok okuyordum. Benim erken doğum riskim vardı ve ben son beş ayı falan böyle yatarak geçirdim. Hatta o zamanlar afişi sunuyordum.
Oo.
Kültür Sanat Programı C N N Türk'te. Ee, evin bahçesinden sundum. Herkes oraya geldi sağ olsunlar bütün konuklarımız. Ve ben böyle bahçeye kadar ancak çıkıp onlarla röportaj yapıp sonra tekrar uzanıyordum. Yani çok uzun süre hareket etmem yasaklı, doğum başlayabilir diye ki bak düşün tam son günde doğurdum yani tam deadline'da doğurdum.
Oo. Tamam.
Her şeye rağmen ısrarla böyle <laughs> çocuğu. Ee, o süre zarfında da çok okudum. Ne yapacağım yani bütün gün evdeyim ne yapabilirim?
Hı hı.
Ee, işte İnsanoğlu yirmi üç kromozom anneden, yirmi üç kromozom babadan oluşuyor, kırk altı kromozom. Ee, dedim ki yani nasıl güzel bir şey, mucizevi bir şey. Çünkü genetik alıyor oradan. Hani bu çok kromozomlar.
Evet. Acaba neler aldı senden?
E, benden ne aldı, Yusuf'tan ne aldı? Ondan sonra bir maya tutuluyor yani benim bedenimde, benim içimde bir mayamız bizim. Hem ondan hem benden. Ve bunu biz yoğurup şekillendireceğiz bu mayayı. Ee, çok büyük bir sorumluluk hani ayrı.
E, Maya olsun mu adı demişti bizim Maya'mız. Yusuf da böyle aa çok güzel isim falan dedi.
Çok güzel isim.
Ondan sonra e, sonra başka isimler söyledim. İşte bak Serin olsun mu, Helen olsun mu falan böyle aklım. Maya şahane bir isim, Maya çok güzel bir isim falan.
Evet.
Öyle Maya oldu yani. Bizim Maya'mız.
Maya çok güzel gerçekten.
Evet, çok da yakıştı ona.
Peki Maya şimdi farkında mı böyle annesinin tanındığı ekranlarda görüyor ona bu ünlülük durumunu nasıl karşılıyor?
Aslında her şeyi çok normalleştirmeye çalıştım ilk günden beri. İşte küçük de bir yere giriyoruz falan, Nefise Hanım diyorlar. Anne o abi senin adını nereden biliyor falan. E ben daha önce geldim buraya diyordum. Uğradım daha önce, oradan tanıştık falan diye diye sonra sonra bu anlamaya başladı büyüdükçe.
Aha.
Ama bunu da o kadar normalleştirerek ona gösterdim ki hani gözünde büyütmeden, şimdi bile benimle bir yere geldiğinde çok da imtina ediyorum öyle her yerde olmasın. Sonuçta çocukluğunu yaşasın ve bu algıyla da çok büyümesin.
Hı hı.
Bunu çok farklı bir şey gibi algılamasın.
Evet.
Hep normalleştirelim yani ona gayret ettim ve o şekilde de kabullendi. Çok da olgun bir çocuk.
Hı hı.
Hatta böyle bir şey oluyor falan. Bazen birisiyle böyle bir selam verdi, bir şey oldu geçen gün. Aa dedim tanışıyor muyuz acaba? Anne ünlü olduğun için olabilir mi? Falan yaptı böyle bana.
Aa, aa.
<laughs> Böyle yanıtlar veriyor. Evet dedim yani, evet Mayacığım falan. Bunu çok olgun karşıladı. Mesela bir gün sete götürdüm. Ee, bizim Serhat'ın setine. Çok merak ediyor. Karavanı falan göster anne diyordu.
Aha.
Geldi böyle ödevini de getirdi. Ondan sonra geldi sete girdi falan, baktı böyle ortama. İkinci kere için hazırlandım, havada böyle. Anne ben gelmeyeceğim dedi. Şimdi dedi ben karavanda ödevimi yapayım ben dedi. Çünkü çok sorumluluk sahibi olduğu için. Ona ödevini yaptı falan orada. Sonra çıktık eve gidiyoruz. Ben yarın gelmeyeceğim sete. Gelmeme gerek yok artık dedi. İyi tamam kızım dedim. Böyle onu da görüp e, gayet hani nasıl aslında yansıtırsanız çocuk öyle algılıyor.
Aa. Hı hı.
Bunu böyle çok farklı bir şey gibi göstermeyip benim de işim bu. Hani herkesin bir işi var. Hepimiz bir meslek sahibiz. Ben de bunu yapıyorum diye normalleştirdiğiniz zaman zaten bunu çocuk normal algılıyor.
Hı hı. Ne güzel. Çünkü bazı ünlü çocuklarını kameralar çok küçük yaşta çekmeye başlayınca onlar da çok böyle rahatsız olup tepki veriyor.
Evet, evet.
Çocuklar böyle kaçıyor. Yani o fotoğraf çekilmeden kameradan çok haklı olarak da var.
Evet. Evet, bir travmatize olma durum var ya da bunu çok farklı, çok özel bir şey gibi algılıyor. Bunu çok gözünde çok büyütüyor yani çok önemli bir yere koyuyor falan.
Hı hı.
Ee, ben öyle yaşamadığım için zaten normalde de e, hayatımda e, kendim yani ben kendi kişisel gücümü kendi içimden alıyorum. Kendi karakterimden alıyorum. Bu sıfatlardan, şöhretten, Nefise Karatay olmaktan değil.
Hı hı.
E, bunu da her zaman hayatımın her alanına bu şekilde yansıtıyorum. Bütün arkadaşlık ve e, kişisel ilişkilerimde de bu geçerli.
Hı hı.
E, Maya ile olan ilişkimde de bu geçerli. Ben onun annesiyim her şeyden önce. E, o yüzden bizde o Nefise Karatay kimliği, o şöhretti, o işti, o şaşalı hayattı falan e, çok fazla hayatımızda yer bulmuyor açıkçası.
Ben öncelikle anneyim, öncelikle kocamın eşiyim, annemin kızıyım, arkadaşlarımın Nefisesiyim yani öyle baktığınızda. Bunda da çok mutluyum açıkçası.
Ne güzel. Peki Maya olduktan sonra annemi şimdi anladım dediğin anlar oluyor mu? Hep böyle.
Evet, olmaz olur mu? Hakikaten oluyor. Bir kere ben normal doğum yaptım.
Hı hı.
Normal doğum yaparken çok canım acıdı. İnanılmaz. Ama çok istedim normal doğurmayı.
Aa,
Kendimi yakaladım böyle Funda. Anne, anne diye bağıra bağıra anne oldum. Yani biz canımız acıdığında aman Allah'ım hani imdat demiyorsun, kurtarın demiyorsun, o demiyorsun, bu demiyorsun.
direkt anne diyoruz.
Bir tek anne diyorsun. Evet, o kadar çok canım yanmış ki ben kendimi yakaladım. Anne diye bağırıyorum. Anne diye diye anne oldum. Yani o zaman annemi anladım. Anne olmak ne kadar özel bir şeymiş. Allah hiç kimseyi gerçekten hele büyüme çağında annesiz bırakmasın, hiçbir çocuğu. O kadar önemli ki çünkü e, doğduğundan beri bir gözüm bir kulağım onda yaşıyorum. Hani bir gözüm ve bir kulağım hep Maya'da. Ee, müthiş bir bağlılık yani. Ee, müthiş bir düşkünlük. Ee, ve gerçekten annemi çok daha iyi anladım. Benim annem bir kahramanmış, bir heroymuş benim annem. Ne kadar zor bir şey yapmış dedim hani.
<laughs> Şimdi sen de Maya'nın hero'susun.
Evet, öyle, gerçekten öyle yani müthiş bir güç anne olmak. Anne olduğun her şeyi yapabilirsin gibi geliyor insana. Böyle bir güç kuvvet geliyor ya da bir anne diyor ya efendim falan oluyorum. Ona da annelik yapabilirim yani hani. Bütün çocukların annesi oluyorsun anne olduğun zaman.
Ya.
Gerçekten öyle hissediyorum yani.
Çok güzel. Peki Maya sete geldi. Onun böyle hiçbir ilgisi var mı?
Yok.
Çünkü şu an günümüzde de herkes çocuğunu bir oyuncu yapmaya çalışıyor. Sürekli ajanslara yazdırıyorlar vesaire gibi bir şey.
Yok. Hiç öyle bir isteğimiz de yok. O ne isterse, o neyle mutlu olursa, ona kalsa dentist olacak, dişçi olacakmış.
Hı hı.
Çünkü diş doktoruna çok hayran.
Aa,
Bizim çok tatlı bir diş doktorumuz var Maya'nın. Ona böyle hayran hayran bakıyor. Onun diş, o diş şeyine, koltuğuna hayranlıkla bakıyor. Onu ne yapıyor, bunu ne yapıyor falan.
aa,
Ona kalsa ya da polis olmak istiyormuş.
aa.
Polis ya da diş doktoru olmak istiyor. Hiç öyle oyuncu olayım falan filan.
Ama Maya çok da güzel bir bebekti. Şu an çok güzel bir çocuk.
Evet.
Yani ekranda hani o güzelliği çok seviyor ya, o yüzden hani.
Evet. Evet. Ama biz onu da normalleştiriyoruz yani hani. Ben de hayatımda öyleyim. Yani evet çok güzel ama hani e, sadece güzel değil. Hakikaten içinin güzelliği, donanımı, hayattaki duruşu, e, insanlarla olan iletişimi, hayatla olan bağı, yani bu bir bütün açıkçası. E, o yüzden çok da o güzellik kavramı üzerinden yürümesin.
Hı hı.
Ben de hep ona çok dikkat ettim hayatımda. Hani sadece evet dışarıdan bakınca evet ilk etapta çok dikkat çekiyor. Ama e, tanıdıkça çok daha önemli e, değerlerinin oluyor olması çok daha kıymetli.